Bu en uzun istiyor musun? Hasan en uzununu vereyim size. Bak şu herhalde kemikli istiyor. Al sen de pazarı.
Buyurun buyurun buyurun.
Anne arma
Vallahi ben geçen sene şundan aldım da çıkmadı ya.
Ne? Otomatik değil. Al da dikine. Öyle tutun bak mahallenin gene.
Ayhan'a bak. Ne? Patlıcan da alsam mı ki?
Kaç tane olduğunu sayıyor musun?
Bir de pırasa koy.
Sonra boşa
Buyurun buyurun. Buyur abi.
Evet. Salatalık kaç kadar?
Salatalık 4 koydum.
Ha, onlar da dört. He, dört dört. Dört sekin dört.
4 4.
Burasını mı alıyorum abla?
Birisini de hediye yaptım. Şöyle çekelim mi Melisa çiçekleri?
Kim çekiyor?
Ben yayın mı yaptım?
Ya niye yap? Gel. Dediler bu beleş getir.
Ablanı çek Melisa.
Koyumuz beleş gel. Bugün beleş herkes getirin.
Ne kadar tuttu?
Pazar bu beleşmiş herkes gelsin. Canlı yayın.
Beşlik onluk var, onu mu vereyim 200 lira?
Ahmamış mı suyu?
Hadi Melisa gel. Melisa tavuk horoz hastası.
Babam bana
Ne kadar abi bu horozların fiyatı?
Değişiyor, 250 liraya var, 200 liraya var.
Mesela şu büyük horoz ne kadar?
300 lira var.
300 TL. İyi de etliymiş maşallah.
Etli değil, bırakmadım abi.
Gel bili bili bili.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol, güle güle efendim. Ben de çektin mi?
Annem de geliyor canlar.
Kurbağa sesleri vırrık vırrık diyor Ayhan.
Anne dedi kurbağa giydi.
Hani ya?
Suya gidiyor suya. Peki.
Ayhan Azat yavaş sür oğlum.
Önüne bak. Bakıyor. Şuraya de yavaş gidiyor.
Çöküyorum, çöküyorum. Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar biz annemle bahçedeyiz. Az önce stil aldım geldim arkadaşlar. Saat 8.30 muydu? 8 mi neydi? Erkenden alayım dedim. Sonraya aldım arkadaşlar. Fidelerin kötüsü kalıyor. Böyle ölmüşleri kalıyor. Onlar da tutmuyor. Erkence aldım ben canlar. Annemle şu an stil dikiyorum. Da şeyi çok almışsın bu sefer de.
Biber.
Şu dolmalık biber var ya. Onu çok almışsın. Bir görseniz arkadaşlar şu yukarıdan tut aşağıya kadar hep fide. Yukarıya da diktim. Annem de dolmalık biber almış. Anne sen şu uzun sivri biber almadın mı hiç?
Aldım ya şu sivri biber şunlar.
Şunlar.
He.
Ha, dördü sivri dördü dolmalık mı?
He. Dolmalık iyi olur kız. Yemek biberi neydi o?
He, ben ondan çok aldım işte. Annem aşağıya domates dikiyor arkadaşlar. Ben de buralara biber dikiyorum. Şöyle gösterelim Elsam.
Onu eve dökeceğin, kızardıkça çayla içeceğin.
He.
Sobanın fırınına atacaksın, o iyi güzel olur.
Hadi bir diktiklerini bu çek. Ben suyun içinde kaldım.
Benim diktiklerim zaten hazır stil, kolay oluyor.
Evet şuradan geçsem nasıl geçeceğim?
Cızıya geç, cızıya, şu cızıya çamurun içinde ne oluyorsun sen?
Ne bileyim ben. Bu ne ya be senin diktiklerin?
Benim diktiklerim de kızım hazır stil.
Bir stil alıyorlar nasıl?
Adamlar beceriyor işini, stil satıyorlar adamlar.
Ya ne yapıyor? Ne yapıyor?
Burayı sulamaya gerek yok.
Niye? Niye anne?
Yaş içine falan girmeyin. Her tarafınız çamur olur.
Ya. Tamam.
Bugün yağmur yağdı ya sulandı telefon.
Bugün yağmur var. Allah'ım hayırlı yağmurlar versin.
Amin inşallah.
Tolusuz delisiz.
Bir hafta yağacağımış yağmur.
Bir haftadır yağıyor ya zaten.
Bir hafta yağacağımış.
10 gün. 10.
Damlamına bereket. Yağsın. Yaş oldu mu her şey olur. Her şey kuraklık gitmesin de. Bugün nasıl ot var? Yağmur yağdı yağdı her yer ot çöp. Mallarımız yesin.
Şu benim aldığım ay düşeceğim. Nasıl inceymiş. Ama bunlar sonradan iyi oluyor he.
Sen kaç bağ stil aldın kız, yine yetişmedi. Yok mu frek stili?
150 liralık stil aldım ben. Biber stilimi o verdiklerimi hep diktin mi sen?
Yetiş. He?
Ya.
Vallahi 1, 2, 3, 4, 5 karık var daha.
O pakettekiler.
He, iki paketi diktim.
De orada stil dolu daha.
Kız o biber kız.
O zaman onu da bir dahakine dikelim. Gel şu biberi dikelim de.
Ben çamurun içinde ne uğrayayım? Dizlerim sızılıyor.
Pırasayı dik o zaman pırasayı. İki taraflı dikiyorum arkadaşlar. Gel neresi? Kaç ton biber stili almışsın kız da.
Bak bu taraf 3-4 karık stile de şiit mi ona da stil diktim şuna.
Geçen sene de bundan az diktim herhalde. He.
Nasıl da bana çekmiş her şeye şey diyor.
Ben mi? <laughs> Anam olun.
He, aynı huyun hünerin bana çekmişsin.
Ya.
Vallahi ben de çok ekerdim. Bol bol çocuklar yesin diye.
Ben de öyleyim. Yani şöyle var ya, tarla boş gibi mi kalıyor? Daha iki tablet daha şey alacağım domates.
4 karık yer var, 4 bağ alsan yeter. Daha bunu yiyebilecek mi bağlı ağzımızın tadıyla?
Aynen öyle.
Allah kimselerin ağzının tadını bozmasın arkadaşlar. Allah can sağlığı versin, her şey olur, vücut derdi vermesin.
Amin.
Hiç kimsenin güler yüzünü soldurmasın.
Amin inşallah. Sağlık.
İş günü İş bunu dikmekte değil, yiyebilecek mi hayırlısıyla?
Anne şu da aynı şey gibi. Bak hele böcek yemiş gibi. Niye böyle olmuş bu? Diksem mi ki ben bunu?
Soğuk diyormuş, soğuk.
Bir şey olur mu?
Yağmur başladı.
Yağmur carıldı.
Abo yağmur başladı vallahi. Şimdi biz yağmuruna, dün var ya yağmura yakalandık harmandan gelirken. Şibidik gibi oldu.
Yağsın da ıslanalım. Hep berekat yağıyor, berekat.
Dikelim de öyle yağsın.
Bugün gider bir de yarın geliriz.
Allah'ım yarım saat daha müsaade et ya Rabbim.
Daha patlıcan var, pırasa var.
İki. Esahı patlıcan pırasa da hep duruyor.
Yağmur yağarken biz de dikerik.
Yağmur yağar yağmur başıma tane tane, eski sevdalarımdan <laughs> alacağım bir tane. Çamurun içinde kaldım vallahi. Dur.
Şu boş yere ne dikeceksin? Orası salatalık mı?
Hangi?
Şu otlu yere.
He şey aldım bak, salatalık tohumu aldım. Salatalık çekirdeği aldım ben dün.
Kız ektin ya ne yapsan kız?
Fide aldım.
Acur ekmesen mi sen?
He daha acur var, salatalık aldım. Yerde kalmadı başka buralarda.
Tarlada bizden başka kimse yok.
Patlıcanı şora dikeyim mi şora?
Nereye? Yo yo. Dur bakayım bir.
Vallahi kuvvetli yağmur geliyor.
Gelsin. Abo şunu da hep yemişler. Bunu ne yemiş anam? Bu nasıl stilmiş böyle?
Şura dikeyim mi patlıcanı şura?
Biberlerin içinde patlıcan ne olacak?
İyi olur kız.
Kız patlıcanın içi, patlıcan biberin içinde ne olacak? Keşke şu.
Şu biberi de bak tek taraflı dikmişsin.
Yo şöyle dikiyorum ya. Dur da ben o patlıcana şimdi yer bulacağım. Önce şu biberi bir halledeyim.
Kerdiye ne diksen şu kerdiye?
Anne iyi bir biber getir hele bana. Şu nasıl biber ya? Vallahi hiç beğenmedim ben şu biberi.
Benim süs biberini mi dikiyorsun sen?
He, şu mu sana süs biberi?
He?
Ya.
Kız senin biberini ya kız.
Getir o zaman. O da ayrı süs biberi, o da ne fark ediyor?
Ben şunu şuralara sokacaktım cızıları.
İyi hadi sok o zaman.
Nasıl su olmayınca?
Suyu kes gari burası tamam.
Senin belin mi var? İkimiz de yerik. Başka yok mu biber? Yok. Bunlardan başka yok mu biber? Ay. Öğlenleyin de harmana gideceğim arkadaşlar. Stili dikeyim.
Bu nasıl stilimiş kıl gibi.
<laughs> Beğenmedim işte onu ben. Senin aldığın stil. Benim stil seninkinden iyiymiş.
Varırkana stilciler karşılıyor. Aman benden al, aman benden al.
Sen aldığın mala bakman mı? Almadan bakmadan mı alıyorsun? Ben 5 saat incelerim.
Anne ben o elindeki...
Buralar bosuz bak.
Nereler?
Bak.
Ya oralara ben şey yaptım bal kabağı.
Bak perdeye dikmiş stili görüyor musun?
Kim?
Nere?
Ben de kerdiye dikeceğim şöyle göster hele Melisa. Şu yukarıdaki otlu yere orada biber dikeceğim arkadaşlar.
Ben o biberlerin tutacağını hiç sanmıyorum elindekilerin.
Bunlara ben ve güvercin konu attım mı bir coşarlar ki nasıl. Geçen sene hiç arkadaşlar vallahi 2 kilo mu 3 kilo mu ne şey aldım. Gübre. Geri tarafını hep güvencir konu gübresi. Güvencir gübresi bir görseniz nasıl faydalı. Çok sattım güvencir konunu. Daha hala da satıyorum, almak isteyenlere duyurulur. TL'si 50 TL. Peynirin bidonunu soranlar var. Peynirin 5 kiloluk bidonu 1400 TL arkadaşlar. Almak isteyenler bana Instagram'dan ulaşsın canlar. Instagram hesabım Ayşegülün Hayatı 68. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hollanda'ya falan çok bastım peynir. 2 bidon Hollanda'ya bastım. 2 bidon şeye bastım. İstanbul'a. Bugün de götüreceğim arkadaşlar. Peynir yapacağım.
Bir, bir iki kişi de koydan aldıydı.
Köydekilere süt sattım. Sütün bidonu 200 TL arkadaşlar. <clears throat> Şu da aynıymış. Bunları herhalde tolu vurmuş arkadaşlar. Ama seranın içine tolu nereden girecek? Aynı var ya şöyle değişik değişik. Bu nasıl bibermiş? Keşke almasaydım. Bir stil alıyorlar arkadaşlar nasıl? Abo çok güzel. Al.
Benim şundan başka biber stilim yok herhalde.
Anne bir geliyorlar stil almaya. Geri fiyatını öğrenince gidiyorlar almadan.
O garanti ebendir. <laughs> Çünkü eben öyle yapar. 1 saat fiyat konuşur. Ama arkadaşlar var, herkes işine geldiği gibi veriyor vallahi.
Sen
Kimisine 35 diyor, kimisine 50 TL diyor, kimisine 45. Ben mesela iki tablet aldım arkadaşlar. 40 TL verdim. Mesela şu şöylece 7,5 TL. Yani tutturabildiğine. Öyle isteyeyim sizlere. Ben bahçe işlerini çok seviyorum arkadaşlar. Önceden sevmezdim ama sonradan gerçekten aynı terapi gibi geliyor insana. Geçen sene de böyle ben diktim biberleri. Aynı kıl gibiydi biberler. Abi güvencil konunu attım gittiydim arkadaşlar. 2-3 gün sonra geldiydim, bir görseniz bir kökleşmiş nasıl. Her şey bakım istiyor yani. Sen ne iş görüyorsun anne?
Ben de şu boş yerlere süs biberi şey diyorum.
anne şey şuraya soğan ektik ya.
Hı. Hı.
Orada boş kalan yerlere, çıkmayan yerlere.
Şöyle fasulyelerimizi ne bir göster izleyicilerimize. Soğanlarımızı göster. Arkadaşlar siz de ektiniz mi canlar bahçelerinizi, balkonlarınızı? Yurt dışındalar gerçi balkonlara ekiyorlar. Böyle azar azar. Yavaş. Böyle
Dün geldim de soğanlara gübre saçtım gittim.
ne zaman?
Dün.
Hepsine.
He, seninkine benimkine.
Ben zaten ekerken de saçtıydım ya.
Ne bileyim, görmedim onu.
Ben ekerken de çok saçtım. Yakan sonra.
Yağmur yağıyor, bir şey olmaz.
Ay getirelim Elis şöyle çekelim şey. Çek bir. Geçenlerde bir izleyicim yorum yazmış arkadaşlar da Ayşegül çok sık şey diyorsun, dikiyorsun diye. Bu var ya hemen tutmuyor arkadaşlar. Böcek kesiyor. Burada var ya karga çok. Ben böcek keser. Ondan sonra ay ödüm ısırdı Melisa.
Ay anne çoktum bura.
Suyun içinde kurbağa var zannettim vallahi.
Anne ayağım çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Anne,
Bunlar süs biberi arkadaşlar.
anne korkuyorum.
Yazın gelin hep beraber bol bol kısır yiyelim canlar. Bu balkona otururuz. Bir de çay demleriz. Medine bir de kek yapar.
Allah ağız tadıyla yedirsin arkadaşlar. İnsanın sağlığı yerinde olsun da vallahi kuru soğan bal gibi gider. Bunlar tava gelince hepsi dövülecek arkadaşlar. Gelin de Ayşe bacınıza yardım edin. Ayşe bacınızın hiç boş günü yok arkadaşlar, inanın. Sabahleyin 6:30-7 gibi kalkıyorum. Çocuklarla bir kahvaltı yapıyorum. Onda evde işim varsa evdeki işimi görüyorum. İşim yoksa sabahleyin bahçeye geliyorum. Bahçede öğlene kadar çalışıyorum, saat 12'ye kadar. 12'den sonra harmana gidiyorum. Oradan gelince de ama süt bulaşığıydı, evin işleri şuydu şuydu derken akşamın inanın nasıl geçtiğini bilmiyorum vallahi. Medine okula gidince ev işleri de bana kalıyor biliyorsunuz canlar. Akşam olunca oturup kalıyorum, yığılıp kalıyorum olduğum yere. Allah bütün çalışanlarımıza güç, kuvvet versin inşallah. Sağlık versin. Dert bela vermesin. Volkan diyordu, Volkan gelin orası çok sıcakmış. Bir görseniz çatır çatır yanıyor diyor. Buradan da ona selamlar olsun. Melisa babana selam gönder.
Ben burada göndermem.
<laughs> Niye utanıyor mu? Niye ben de utanıyorum?
Anne beni bu buradan çıkarsana.
Tamam dur. Kapat bakayım. Kabak atıyorum arkadaşlar. Çıkmayan yerlerine. Bakın mesela bununla bunun arası bayağı var. Şurada yok çekirdek. Ben buraya bal kabağı zannediyordum ya.
Diktin mi o hürek stilini?
Hepsini diktim. Tavayla çıkar.
Senin akıl ermez de patatesleri yol algı.
O aşağıda.
Şunlar nasıl çıkmış gördünüz mü arkadaşlar?
Geçen sene ektik mi anne biz bundan?
Onlar fırına da ekilir. Gel şu stili şuraya dik bir yandan gel.
Hangisini?
Biber stilini şuraya dik.
Dur 2-3 tane kaldı zaten bitti. Aldı.
Ne zaman bitti bal kabağı?
Ama ben şu 3 sıraya bal kabağı ektim. Yağış tavıyla bitmiş.
Biz geçen sene ektik mi anne bundan?
Ektik ya bir salma. Bal kabağı bak.
Su dolmadan bir yandan gel kız, çamura girmeden bir yandan dik. Stil de oldu.
Annemin patlıcan diktiği yere bakın hele arkadaşlar habire.
Nereye?
<laughs> İşte şuralara dikmiş patlıcanı.
İyi olur oralarda.
Şu anahtarını cebine koy. Bura o zaman bir tane şöyle sıra yapayım ben.
Bir de karık gibi şuraya yapsaydım şuraya dikerdim.
Ne patlıcanı?
He şura.
Şuraya yapacağım zaten.
İkisi bir yan yana olurdu.
Kuruya getirsin Melisa da. Melisa annem kuruya bir getireyim. Şöyle size bahçemi bir çekeyim arkadaşlar yukarıdan. Geçen geldiğimde pırasa yetmediydi arkadaşlar. Pırasayı da stilledik. Bu seneki kerdim daha küçük arkadaşlar. Büyük yaptıydım da. Şöyle ikisi birleşiydi kerdimin. Ortadan kestim. Buraya biber stilleyeceğim arkadaşlar. Burada gitmedi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yarısını diktim. Şu taraf kaldı. Diğer taraf. Size şöyle bahçemi yukarıdan bir çekeyim canlar. Gelirken pırasa stili aldım arkadaşlar. Pırasaya da dikti annem.
Bunu mu?
Bu seferki kerdim daha küçük arkadaşlar. Geçen sene çok büyüdü pırasa kerdim. Pırasa çok geldi. Şimdiye kadar yedik. Hala da var. 5-6 tane. Neredeyse senesi geldi. Hiçbir şey olmamış. Ne çürümüş ne bir şey yapmış.
Şöyle Ayhan Azat'a kadar bir salma arkadaşlar. Ayhan Azat da aşağıda oturuyor. Annem de patlıcan dikiyor. Patlıcanın üstüne de biber stilleyeceğim tekrardan.
Anne bak çıkmışlar.
Hı hı. Onlar ayçiçeği.
Bunlar da çekirdek mi çıkacak?
Hı hı. Birisinde kabak çekirdeği çıkacak, birisinde de ayçiçeği. Burası da şöyle aşağıya kadar kabak arkadaşlar. Şu 3 sıraya bal kabağı ektim. Şu 3 sıraya. Ondan aşağısı da normal kabak. Aşağısı da zaten patates.
Kız girme kız çamurun içinden çık.
Şu taraf bizim değil. Şu diğer taraf bizim değil arkadaşlar. Sadece şöyle şu bir salma, iki salma, 3, 4 salma bizim şu taraf.
Benim karım gireceğim diyor. Ben hasta olmam.
Stilleri yeter diye aldım ama yetmedi arkadaşlar. 150 TL'lik aldım stil. Yetmedi. Şunları da önce diktiydim. Bunlar Adana. Bunlar daha önce çıkarılmış. Adana stili bunlar.
Ben suya girip komik yapacağım eve.
Hayır. Bu stiller de iyiymiş. İyi anne. İyi koklu koklu.
Onlar Adana stili erken çıkar. Aşağıya kadar salatalık.
Aşağıya kadar mı? 4 salma. 4 şey şöyle. 4 sıra. Şuraya 4 sırada salatalık ektik arkadaşlar. Bu sefer stili salatalıktan almadım. Şöyle kendim ektim canlar. Görüyorsunuz çıkmış. Geçen sene bir görseniz arkadaşlar stilini aldım bir tutturamadım. Ertesi gün gittiysem hemen kurudu.
Bu misilleri ezme.
Sırasının üstüne de çıkmış. Şöyle yukarıya kadar salatalık. Ama anne ben şu aldığım salatalığı ekeceğim unuttum.
Niye ekeceğim çamurda?
Olmaz mı?
Yok.
Şunlar da fasulye canlar. Fasulyelerim de iyi bitmiş maşallah.
Benim daha önce oynadığım çamur nerede?
Yoksa gelip okuyor mu başında?
Gelse de bilmeyeceğim kız. Siz gidin hadi. Ben okuyorum.
Bunlar da fasulye canlar.
Anne hadi gideyim.
Burada annemin kara tohumu.
Anne evimin soğanlar küçücük daha bak hele.
Hı hı. Bunlar da soğanım.
Evet. Şunu unuttun mu da karıştırdım burada.
Hey unutmuş onu.
Ayhan Azat yavaş. Ha. Yağmurda indi iniyorum diyor arkadaşlar. Geçen gün harman yerinde yağmura yakalanırız. Günde bir görseydiniz şibidik gibi olduk. Yağmura yakalandık. Nazmiye'nin atı hiç yürümüyor. Fatih'in üstünde uykum geliyor vallahi.
Nazmiye'nin atı da aynı bizim ölen at gibi.
He, önceden de bizim öyle bir atımız vardı arkadaşlar. Babam falan tarlaya gittik mi? Babam bir sinirlendirdi Fatih'in üstünde.
Yürüyeyim mi yürümeyeyim mi?
<laughs> Aynen öyle.
Nazmiye üstünde uyukluyor.
Aynen. Neyse değerli takipçilerim, ben şimdi harmana gidiyorum candan. Şu ayağımı falan bir yıkayayım. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.
Hepinize selamlar.